Merhaba. Aşırı sıcaklar herkes için sıkıntı. Burada aşırı sıcaktan kastettiğimiz Türkiye bir tropik iklime girdiği için Antalya'da geçen hafta elli derecelerin görüldüğü, İzmir ve yukarılarında kırk kırk beşlerin konuşulduğu, İstanbul'da kırkın konuşulduğu tropik sıcaklıklardan bahsediyoruz. Amerika kıştan, yazdan yeni çıktı, kışa giriyor. Yazın altmış dereceye ulaştı bazı yerlerde. altmış derece proteinin denatüre olduğu, bozulduğu bir yerdir. Yani bir yumurtayı altmış dereceye koy-, koyarsanız pişer açık arazide. Bunlar gerçekten tehlikeli sıcaklıklar. Yaşlılar, bazı ilaçları kullanan insanlar ve demans hastaları için aşırı sıcağın başka bir önemi var. Bu, bunu da hemen konuşacağız, ayrıntılayacağım. Öncelikle aşırı sıcak ve nemli havalarda nefes alamama hissi anksiyete ataklarıyla çok karışabiliyor ve anksiyete hastasıysanız onlar da hava açlığı oluyor ya, aldığım hava yetmiyor gibi. Buna çok karışıyor ve tetikleyebiliyor. Ani mevsim değişimleri duygu durumu değiştirdiği için depresif atakları tekrarlayabiliyorlar. Bu Mart sonunda bitmesi gerekirdi. Depresif ataklarımızın, manik ataklarımızın, ama ilginç bir şekilde depresif ataklar devam ediyorlar. Yani ilk kez böyle bir şey görüyorum bu yıl. Uykuyu kesinlikle aşırı sıcaklar bozuyorlar. Normal kişilerde bile ciddi anlamda özellikle afektif güllük varsa, bipoları, unipoları varsa uykunun bozulması, yetersiz uyku hastalığı da tetikleyebiliyor, anksiyeteyi de tetikleyebiliyor. Bir kişi antihipertansif yani tansiyon ilacı kullanıyorsa, depresyon ilacı kullanıyorsa, bazı diüretik dediğimiz idrar söktürücüleri kullanıyorsa mutlaka mutlaka sıcak havalarda tuz dengesine, sıvı elektrolit dengesine dikkat etmesi gerekiyor. elli yaş üzerinde aslında antidepresan ya da diüretik kullanıyorsanız sodyumun sık sık bakılması gerekir. Bu hiponatremi, tuzun düşmesi dediğimiz şey demans hastalarında, yaşlı hastalarda çok tehlikeli. Çünkü bizim ilaçlarımıza tuz attırıyor, tansiyon ilaçları da tuz attırıyor ve çoğu insan benim tansiyonum var diye tuzu tamamen kısıyor. Terlemeyle de daha fazla atıyorsunuz. Bu sefer bir delirium dediğimiz bir tablo oluşabilir. Yani kişinin yer, zaman, karşımdaki kimdir tanımadığı, ben neredeyim, siz kimsiniz dediği, ajite olduğu, etrafa saçma sapan davrandığı, zihninin ciddi anlamda bulanık olduğu bir tablo gelişebilir. elli altmış yaş üzerinde metabolik sorun varsa, örneğin altmış yaş üzerinde cerrahi yoğun bakımda, yani yarısında delirium tablosu oluşuyor. Boruları, drenleri falan çekmeleri nedeni odur. Yani nerede olduğunu, ne olduğunu anlayamıyor, yatağa bağlanmış, esir alınmış falan diye düşünüyor kendini. Bazen tuz kaybı çok ağır olabiliyor. Bu sefer de kişi hiç yataktan kalkamayan, aşırı halsiz, hiç tepki vermeyen bir şeye dönüşebiliyor. Hiponatreminin tedavisi de çok kolay olmuyor. Ciddi ciddi yatırıp serum vermeniz lazım. Fakat çok atlanır. Aslında gerçekten antidepresan ve tansiyon hapı kullananların rutin bakımında olmalıdır. Buradaki bizim hastalarımızla ilgili son bir e, uyarı şu olabilir. Lityum kullanan hastalarımız var bizim. Bipolarlarımız, unipolarlarımız, bazen depresyonda güçlendirmek için de kullanıyoruz. Lityum böbreklerden atılan bir ilaç. Normal bir su içseniz bile Yani daha az su içmeseniz bile aşırı sıcaklarda yarım litre kadar daha fazla terleyecek ve daha fazla su atacaksınız. Tutma kapasitesi lityumun atılım kapasitesiyle çok ilişkili. Zaten kendisi bazen poliüri, yani çok idrara çıkma yapıyor. Sürekli susuzluk hissi neden olabiliyor. Su içme ihtiyacını artırabiliyor. Lityum tehlikeli bir şekilde yükselebilir. Yani fazlalığı yeşil görmeyle başlayan bir toksik tablo oluşturduğu için titreme, kas zayıflığı, bulanık ve yeşil görme, hatta epilepsi nöbeti geçirme gibi e, mutlaka hatta diyalize girmeleri gerekebilir. Acil müdahale gerektirilebilir. Uzun süreli kullanımın ve az su almanın böbrek hasarını arttıracağını düşünüyorum. Hatta bu yüzden lityum takibinde altı ayda bir kreatinin böbrek fonksiyonu bakılır. Literatürlerin bir kısmında var. Ama ben hani beş yılı geçtiği için kendimizde böbrek ultrasonu da, çünkü kistler oluşabiliyor diyor. Miktarda su almak ve dehidratasyondan, e, susuzluktan kaçınmak bunlarda çok koruyucu olabilir. Yine bunun dışında sıcak basması, sıcak çarpması ve güneş çarpması birbirinden farklı iki şey. Güneş çarpmasında yanıklarıyla beraber güneşin altında uzun kalmayla olan tablo bilinç kaybolabilir. Sıcak çarpmasında sıvı kaybıyla çok ilişkili. Ten kurudur, ter falan yoktur ama bilinç bulanıklığı, baygınlık hissi, şaşkınlıkla giden bir tablodur. Bunların tedavileri biraz daha dahili, biraz daha acil tıp. Ama aşırı sıcakların her anlamda e, toplumu değiştireceğine inanıyorum. Bundan sonra da geçmeyecek. Bundan sonra tropikal iklimdeyiz. Uzun, e, sıcak ve kuru bir yaz, kısa, ılık e, bir kış ve arada muson yağmurları, yani şiddetli fırtınalar ve muson yağmurlarıyla tropikal iklimde olacağız. Bunu hani evimizle, yollarımızla, sağlık bakış açımızla bakmakta fayda var. E, bu aşırı sıcakların beni çok ilgilendirmesi de gün ışığının, güneş ışığının iki yoğun sonucu var. Bir, çok hızlı artan deri kanserleri. Yani koruyuculara güvenmemenizi, uzun kollu giymenizi öneririm. Dünyada en fazla e, deri kanseri Avustralya'daki beyazların sağ kollarında görülüyor. Çünkü araç kullanırken kollarını dışarı çıkarıyorlar pencereden. En çok orada oluyor. Yani güneş ışığı gerçekten deri için oldukça yıpratıcı bir şey. İkincisi de katarak ışığa gözün doğal reaksiyonudur. Gerçekten iyi bir güneş gözlüğü ve mutlaka şapka kullanmakta fayda var. Gün ışığının korneaya ulaşmasını engelleyip kataraktı hızlandırmasını azaltacak geniş kenarlı bir şapka kullanmak, çok iyi güneş gözlükleri kullanmak çok işe yarayabilir. Ve tabii ki güneş tam tepedeyken dışarıda olursanız ne yaparsanız yapın. Yani e, dağcılık kulüpleri yazın dağa yürümez. Hani Çünkü yürünemez. Ya da askeri birlikler e, intikal yaparken sıcakta yürünüyorsa tuz tabletleri verilir. Sıvı kaybı, tuz kaybı, sıcak çarpması o kadar büyük bir sorundur ki üç bin metrenin üzerine çıkanlarda soyunmamanız gerekiyor. Yani bir Aladağlara, işte Ağrı'ya falan yürüyüp gelen birini görürseniz yazın, hem atmosfer inceldiği için hem güneş ışığını doğrudan aldıkları için burunları, derileri, her tarafları yanar. Böyle burunluğu olan gözlükler, uzun her tarafı örten şapkalar falan kullanılır. Serin, ince ama e, kıyafetle korunmanızı öneririm kozmetiklerden, güneş koruyuculardan çok. Ve daha da iyisi özellikle belli bir yaşın üstündeki insanlar ve çocukların metabolik sorunu olanların kesinlikle belli saatlerde güneşten, sıcaktan uzak kalmasını öneririm. Muhabbetle kalın.